Akşamlar hepinize.
He.
Sesim geliyor mu?
Evet, gayet iyi geliyor.
İyi akşamlar Konya'dan hepinize sevgiler.
He?
Bu akşam Konya'dayım.
He. He.
Evet,
Bir saniye, ben diğer arkadaşlar mikrofonları kontrol edelim. Salona girer girmez mikrofonlarımız açık kalıyor. Evet, söz sizde Hatice Hanım, buyurun.
evet benim hikayem 2023 Aralık ayında 10 günlük ameliyatlıyken başladı. Bel ameliyatı oldum 3 ay arayla 2 defa. Vida takıldı 4 tane ve çok kötü durumdaydım. 4 şöyle fıtıklarım patladı ama benim o kadar ağrılarım vardı ki fibromiyalji, Crohn, astım, bir sürü sağlık problemim vardı. Fıtıklarımı da bilmiyordum o kadar ağrıdan dolayı. 10 günlük ameliyatlıyken bu ürünlerle başladım. Ve o günden sonra ne fizik oluyorum, ne iğne, ne veya alternatif başka hiçbir şey. Önce beni gerçekten ayağa kaldırdı. Hem moral olarak hem fizik olarak. Sonra da daha iyileşme aşamasındayken işe döndü. Çünkü benim öncemi ve sonramı gördükten sonra sen ne yaptın dedikçe tavsiyeyle, çünkü işimizin büyük bir kısmı tavsiye ticareti. Benim otomatikman işe döndü ve çok da güzel bir aile olduk. Her konuda benim yanımdaydılar. Sağ olsun Mehmet Vural, Dilek Yanar liderlerim, Gökhan. Onların da desteğiyle, motivasyonuyla önce sağlama sonra da bir işe dönüştü bu hikayem. Ve gerçekten düzenli de kullanıyorum. Ağrısız, şikayetsiz yaşamak çok güzel bir şey. Daha sonraki kısmında da başkalarından dua almak, onların güzel dileklerini dinlemek çok keyifliydi. Gerçekten bu işte dua da alıyoruz. Çok güzel dualar alıyoruz. Çünkü insanlar ağızdan ilaç almaktan gerçekten yoruldular. Bir tarafı iyileştirirken bir taraf bozuluyor. Ürünlerimiz çok güçlü. Ben hiç abartısız tüm ürünlerden tek tek sonuç aldım. Ekip arkadaşlarım biliyor ama ben en önemlisi ağrılarımdan kurtuldum. Şikayetlerimden kurtuldum. Fibromiyalji olan bilir <clears throat> gezen ağrı, kas romatizması. Crohn hastalığı olanlar bilir neler yaşadıklarını. <clears throat> Çok pardon. Ürünlerin gücüyle gerçekten benim bu şikayetlerim yok denecek kadar azaldı. Ve bugünlere geldik. Sormak istediğiniz bir şey varsa hani ben cevaplayabilirim. Çünkü gerçekten çok fazla olay yaşadım ben. Benim hayatım değişti. Her yönden hayatım değişti.
Soru da alabilirim bu süreçte sizlerden.
Hatice Hanım, ilk soruyu ben sorayım. Hangi ürünlerimizi kullandınız?
Buyurun.
Ne kadar kullandınız?
Şöyle ginseng hep hayatımda XX Algo ginseng. Onu hem belimde hem dizlerimde kullandım. Bu süreçte benim sol bacağım %70 his kaybı vardı. Onu protaminle düzelttim. Tabii vitaminler de tabii arada e, Vit B Pro, Algomega, Neurovit siz asla duramıyorum zaten. Hepsini tek tek deneyimledim. Bu süreçte mesela kış dönemlerinde Lipovit'i özellikle hasta kişilere sarılarak denedim. Gerçekten bağışıklığımızı güçlendiriyor. Solüsyonu çok yoğun kullanıyorum. Solüsyonumuz çok güzel arkadaşlar. Hepinize de çok tavsiye ediyorum. Özellikle kış aylarında. Ya ürünlerle bir bütün olduk diyebilirim. Ama o sonradan çok ağır COVID geçirdiğim ve aşıları olduğum için arginini sürekli kullanıyorum. Vitoma'yı tedbir olarak kullanıyorum. Radix Pro'dan çok güzel sonuçlar aldım. Benim için hepsinin yeri çok çok ayrı. Yeri geldi 14-15 bantla gezdim. Düzenli olarak yaklaşık, çünkü çok fazla sıkıntım olduğu için bir sene diyeyim düzenli olarak. Daha sonra ben bunu 3 gün, 5 gün deneye deneye, yani ne durumdayım kendimi e, bakarak kontrol ederek deneye deneye süreci uzattım. Sonra bu bir, bir buçuk aya kadar uzadı. Ve şu anda hani yaz dönemi kullanamadığımız biliyorsunuz sıcaklardan dolayı yine rahat geçiriyorum. Ama tabii vazgeçemediğim Neurovit ya da ginseng gibi onları da bölerek ya da küçük küçük kullanarak bu süreci rahat geçirmeye çalıştım. Ya benim hayatımın bir parçası oldular gerçekten. Çok değiştirdiler. Çünkü bant öncesi ve bant sonrası diyebilirim, hayatım o kadar çok fark etti. Sağlığıma gerçekten kavuştum çok şükür elhamdülillah. Bunun için tekrar tekrar sponsorlarıma teşekkür ediyorum. Önce beni bu işle tanıştırdılar, sonra bana aile oldular, kardeş oldular. Benim anlatacaklarım bu kadar. Yine varsa sorularınızı alabilirim.
Çok teşekkür, çok teşekkür.